ODTÜ'de kızıma denk gelmek. <laughs> Hey. <laughs> Nasıl gidiyor? Atla götüreyim Hindistan'a. Nepal'e gelir misin? Tamam, seç. Hindistan mı Nepal mi?
Ee, Nepal.
Tamam, Nepal'e kadar gidiyorum. Tamam. <laughs> Leyal'le bugün burada buluştuk. Arkadaşlarıyla sohbet ettik. Ondan sonra da devrimde biraz takıldık beraber. Şimdi de Leyal yurduna gidiyor. Ben de Nepal'e. <laughs> Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay. Hadi ben kaçtım. Bay bay. Evet. Yola çıkmaya hazırız. Ankara'dan ikinci gün başlıyor. Hadi görüşürüz. Günaydın. Teşekkür. Evet. M S B lojmanlarında kaldım. Girişte ruhsat bırakmak gerekiyor. Şimdi onu aldım. Evet. Devam ediyoruz. Aklında bulunsun. Tamam. Se- ha ben mi gideyim?
Sivas Çapır Kulübü ile karşılaştık. Bana şimdi kahve ısmarlayacaklar. Türk Riders Sivas Kulübü. Hi. Hi. Uh, Murat. <laughs> Uh, hi.
Selina.
Maybe you better a little bit, yeah. Uh, where are you going?
We're going to Erzincan.
Erzincan. Okay. So, uh, where's your last point? I mean, your destination?
Uh, Japan.
Japan and Uzbekistan. Okay. I'm going to Nepal. <laughs> Yeah, yeah.
He's going to To Nepal too?
Yeah? Yeah, yeah, so you're going from Iran and then Pakistan.
Yeah.
Yeah, yeah, that's my route as well.
You also.
Yeah, yeah, yeah.
Okay,
Uh, I'll be crossing the border tomorrow and then, but quite safe. It get, it's getting, I mean, less and less traffic and less people because the Chinese border and nobody goes and passes uh, easily. So bef- after Chilas and I mean between the Chilas and Chinese border, yeah. After that, yeah, after Chilas is a little bit tricky. Yeah, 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 yeah,
Yeah. Uh, do you know where? I don't remember people that get like a military police escort. Is that more likely after Chilas?
yeah. Yeah, yes.
But before, most people travel alone.
Yes, that's right. Yeah, but there are some some checkpoints. I mean, uh, they they ask you if you want. Like, I mean, it's not like in Pakistan in the south. Uh, but, but but of course there are always checkpoints.
Yeah.
Yeah, yeah. Mm-hmm.
Okay.
Okay. Well, <laughs> it was nice to meet you.
Yeah.
Hope you have a wonderful uh, trip. You you both from Sweden? No,
No, I, <laughs> no, no. <laughs> I'm from Norway.
I know. Way. Okay. Yeah. Okay.
Oh yeah, yeah.
Oh, <laughs> okay. Right. <laughs> Yeah. Yeah. All right then. All right. Enjoy your ride. <laughs> Mhm. So goodbye. Bye bye.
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 Evet, kahvaltımı yaptım. Şimdi yavaş yavaş yola çıkacağım. Hocam hadi kolay gelsin. Hayırlı işler size.
Güle güle abi. Allah razı olsun. Yolun açık olsun.
Te- teşekkür ederim.
Dikkatli git. Fazla da hızlı gitme.
Yok yok. <laughs> Sağ olasın.
Allah kolaylık versin.
Abi Yalova'dan. Hoş bulduk, sağ olasın. Evet.
İshak Paşa Saray'a gittin mi?
Nereye?
İshak Paşa Sarayı.
He, gittim dün akşam. Dün akşam geldim buraya. Direkt saraya gittim, sonra buraya geldim.
Saraya gittin de. Güzel değil mi İshak Paşa?
Çok güzelmiş ya.
Abi sen motorla mı geldin yoksa?
Motorla geldim. Aynen.
Kaç yol
Ee, hız mı? Ya yüz, orta doksan yüz. Çok hızlı gitmiyorum.
Nereye? Yolculuk nereye şimdi?
Hindistan. Nepal. Abi en fazla bir saat sürüyorsun. Bir saat, bir saat, bir buçuk saat. Ondan sonra yoruluyor. Hem ısınıyor hem... Doğru. Ha, güzel motor. Güzel güzel. Heh. Oldu. Hadi iyi günler. Sağ olasın.
Dikkatli git ha.
Eyvallah abi.
Abi bu daha motorlu değil mi?
Evet, evet, bu daha motor. Bu hızlı gitmek için, hızlı gitmek için değil bu.
Vay be.
Yani her yola gitsin diye.
Şimdi gideceksin değil mi?
He?
Yola mı çıkacaksın?
He, şimdi sınıra, oradan İran, Pakistan, öyle devam. Hı. Hadi görüşürüz.
Güle güle abi.
Ha.
Pasaportun var değil mi?
Var var. Hazır.
Ya.
Bu iki yüz ellilik.
üç yüz elli mi?
iki yüz elli. Büyük gözüküyor değil mi?
Evet, bunlar büyük üç yüzü var ya.
He.
C B F'in üç yüzü var. Ona çok olur.
Evet, üç yüzlüğü de var da daha Türkiye'de gelmedi. Evet.
İşte üç yüzü var bunların.
He, Honda değil ama senin dediğin başka.
C B F.
He, C B F. Evet. Oldu. Hadi iyi günler.
Türkiye'de değil.
Evet.
Türkiye'de gelmedi. Kat değil abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bir sıkıntın var.
Yok yok sağ ol.
Ha dedim peki yoldan.
He yok yok sağ ol sağ ol abi.
Nereye gidiyorsun? Dağa mı çıkıyorsun?
Yok, fotoğraf çekeceğim ya.
He.
Fotoğraf çekeceğim. Şöyle bir dedim bir çekeyim bakalım nasıl olacak.
Ha buralı değilsin abi.
He yok değilim.
Seni güzel abi.
He, sağ olasın.
Ya dağa çık.
<laughs> Yok bu sefer değil abi. Başka zaman inşallah.
Ne? He.
Bu sefer yolu uzun.
Sen nerelisin abi?
Ben e, Yalova'dan geliyorum.
He Yalova'dan geldin.
Yalova'dan.
Motorla mı buraya geldin?
Motorla.
Kaç saatten geldin abi buraya?
Abi dört gün sürdü.
Dört gün mü sürdü niye abi?
Dört gün sürdü. Öyle az değil ki.
E olsun abi. Kaç kaç kilo?
iki bin, iki bin kilometre abi. Evet.
Olsun abi. Sen ya ya gelmişsin. Geze geze gelmişsin.
<laughs> Ha, geze geze geldim.
Tamam abi kolay gelsin. Yapacağım bir şey var mı abi?
Eyvallah sağ olasın. Yok çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
<laughs> Sağ olasın.
Görüşürüz.
<laughs> Abi bu kaçlık kaç model, kaç model bu?
Bu yüz ellidir.
yüz elli.
Evet.
Kaç model bu?
Bu iki bin on yedidir.
iki bin on yedi.
Evet.
Bayağı iyi götürüyor seni ya.
Şimdi biraz ağır daha girip çıkıp geziyor ya.
Evet tabi tabi sen işlerde kullanıyorsun tabi tabi.
Hayvancılıkla uğraşıyorum. Hayvancılıkla uğraşıyorum biraz şey o, hurda olmuş yani.
Oldu.
Yoksa sağlamdır. Kolay kolay kimse yarı yolda bırakmaz.
Doğru doğru.
Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz abi sağ ol. Merhaba. İran'a. Soldan mı? Evet.